Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda kalbinde sevgi dolu bir marangoz yaşarmış. Geppetto. Bir gece yıldızlar çok parlakken elinden sevgiyle yoğrulan bir tahta kukla yapmış. Adını Pinokyo koymuş. "Keşke gerçek bir çocuğum olsaydı," demiş Geppetto derin bir iç çekerek. O gece bir peri gelmiş ve kuklaya hayat vermiş. Pinokyo gözlerini açmış, ilk nefesini almış. Böylece sevginin içinden doğan Pinokyo'nun macerası başlamış. Henüz neyin doğru neyin yalan olduğunu bilmiyormuş. Pinokyo sabahın ilk ışığıyla okul yoluna düştü. Sarı tulumu, papyonu ve tahta ayaklarıyla yüreği heyecan doluydu. Ama yolda rüzgar fısıldadı. "Hadi biraz oyna. Okul bekler." Pinokyo karar verdi. Sadece birazcık. Yürürken karşısına birden arkadaşı Sincap belirdi ve sordu. "Okula gittin mi Pinokyo?" Pinokyo başını öne eğerek fısıldadı. "Evet, gittim." O anda burnu yavaşça uzamaya başladı. Pinokyo ilk yalanını söylemişti. Kalbi hala temizdi ama burnu artık gerçeği anlatıyordu. Pinokyo ormanda ilerlerken tilki ve kedi ile karşılaştı. Tilki güldü. "Pinokyo, sana altın ağacı çıkaran topraktan bahsetmiş miydim? Paranı oraya ek. Sabahına zengin ol." Pinokyo şaşkın, "Gerçekten mi?" dedi. Ve cebindeki tek altını çıkartıp toprağa gömdü. Ama şöyle de mırıldandı. "Zaten yüz altınım var." Bir anda burnu hızla uzadı. Pinokyo yalanın tadına alışmaya başlamıştı. Ama her yalan burnunda bir iz bırakıyordu. Bir kukla tiyatrosu Pinokyo'nun dikkatini çekti. Sahneye çıktı, dans etti, alkışlandı. Tiyatro sahibi sordu. "Evde seni bekleyen var mı?" Pinokyo sustu. Sonra yalan söyledi. "Hayır, kimsem yok." O an burnu tekrar, bu kez daha uzun uzadı. Sahnenin büyüsüne kapılıp düştü ve uzayan burnu iplere dolandı. Gerçekleri saklamak Pinokyo'yu daha da tahta kılıyordu. Pinokyo ormanda ağlarken bir peri yaklaştı. "Yalnız değilsin ama gerçeği seçmezsen tahta kalırsın." Pinokyo sonunda içtenlikle konuştu. "Yalan söyledim. Geppetto'yu üzdüm." Burnu bu kez kısaldı. Peri belirdi. "Doğruyu söyleyenin kalbi parlar." Bir ışık Pinokyo'yu sardı. Atölyeye döndüğünde bir mucize oldu. Artık gerçek bir çocuktu. Ve böylece Pinokyo burnunu değil kalbini uzatmayı öğrendi. Gerçek olmak için sadece bir büyü değil, bir karar gerekiyordu. Dürüst olmak.